Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugünkü videomuzun konusu aslında şöyle: gelen sorular sonrası bu videoyu çekme e, gereksinimi duydum. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce As gazetesinde bir haber çıkmıştı. İşte Arda'nın kas kütlesiyle ilgili on kilo kas kütlesi eklediğini kendine ve daha da fiziğini geliştirdiğiyle alakalı bir e, haberdi bu. As gazetesinin haberiydi. E, sonra sosyal medyada işte bir fotoğraf yayınlandı. Bu fotoğrafta uyluk kemiğine e, bir bandaj sarılmış Arda Güler'in ve bir sakatlık durumu mu var nedir falan diye birçok mesaj geldi. E, ben birkaç tanesinin altına yorum olarak yazdım ama e, anladığım kadarıyla bununla ilgili de bir video çekip de böyle genel bir e, bilgilendirme yapmak da gerekiyor. E, Arda Güler önceki günkü antrenmanda antrenman sırasında e, aldığı bir darbeden dolayı e, orada bir ağrı hissetmiş ve bandajlanmış o kısım. Fakat bugünkü antrenmana geldiğimizde bugünkü antrenmanda o bandajın olmadığını görüyoruz. Sadece işte bir günlük belki de önlem amaçlı bir e, tedavi uygulandı e, o bölgesine. E, ya şöyle diyelim, bir sıkıntı yok. Sadece e, darbeye bağlı bir e, sakatlık, yani sakatlık bile değil belki, tamamen önlem amaçlı. Bununla ilgili kulüp olarak bir bilgilendirme yapılmadı. Ben de birazcık sosyal medya üzerinden e, çok zor ulaştım bu bilgilere. Çünkü şey bazı oradaki takip eden gazetecilere de, İspanyol gazetecilerden bahsediyorum, antrenmanları takip eden gazetecilere bu konuyla ilgili soru sorulmuş. O gazetecilerden biri altına cevap vermiş ve ben o cevabı e, görerek bu bilgiye ulaştım açıkçası. Birazcık da tesadüf ulaştım. Ama e, net olarak durum bundan ibaret. E, Arda Güler'in bir ufak bir e, bandaj sıkıntısı oldu ama şu anda gayet sağlıklı bir şekilde antrenmanlarına devam ediyor kıymetli dostlar. E, bu arada siz de bu konuyla ilgili yorum yaparsanız ve beğenirseniz, varsa hype'ınızı da alırım. E, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim kıymetli dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.